Şanı uludur Allah'ın, gerçek egemen olan. Acele etme Kur'an'ı okumaya, tamamlanmadan önce sana onun vahyedilmesi ve şöyle de: Tanrım artır bilgimi benim. Gerçek şu ki önceden emretmiştik Adem'e, fakat o unuttu. Bulmadık azimli onu. Buyurmuştuk meleklere: Edin Adem'e secde. Ettiler hepsi secde, İblis hariç sadece. Diretti isteğiyle. Buyurduk: Ey Adem, haberin olsun, bu iblis düşmandır sana ve eşine. Çıkartmasın sizi cennetten. Aksi halde düşersiniz meşakkate. Zira sen burada ne aç kalırsın ne de çıplak. Ayrıca sen burada ne susuzluk çekersin ne de yanarsın güneşte. Ama fısıldayarak sinsice verdi şeytan ona vesvese. Dedi: Ey Adem, göstereyim mi sana sonsuzluk ağacını ve yok olmayan saltanatı? Derken yediler ondan ikisi de. Görünüverdi ikisine de kokan avret yerleri. Başladılar örtmeye her ikisi de o yerlerini, koyarak birbiri üzerine cennet yapraklarını. Asi oluverdi böylece Adem Rabbine ve şaşırdı yolunu cahilce. Sonra Tanrısı onu seçti, tövbesini kabul etti ve doğru yola iletti. Buyurdu: İnin ikiniz de birlikte oradan, olarak birbirinize düşman. Ama gelirse size benden bir doğru yol rehberi, artık kim uyarsa benim doğru yol rehberime, ne dünyada düşer sapıklığa, ne de ahirette düşer darlığa. Kim de yüz çevirirse bu hatırlatmamdan, mutlaka vardır ona sıkıntılı bir geçimlik dünyada ve diriltiriz onu kesinlikle kıyamet gününde gözü kör bir şekilde. Şöyle der o da: Tanrım, niçin dirilttin beni gözü kör durumda? Gören biriydim oysa yaşarken ben dünyada.